Evet, Kaburgacı Yaşar YouTube sayfasından merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sağ ol.
Hoş bulduk efendim. İyi miyiz?
İyiyiz efendim.
İyi, çok iyiyiz.
Bomba gibi. Bugün çok yüzünüz gülüyor.
Bombayı.
Tabii.
Bugün hava güzel.
İnşallah sonunda da güleriz.
Sizi bir tatile falan göndereceğim mi düşünüyorsunuz? Bir gün sizi gerçekten de tatile göndereceğim.
Bir gün mü bugün mü?
Ne zaman?
Bir gün dedim ben. Bir gün.
Niye gönderdi oğlum?
O bugün gelmeyecek.
Bence o gün bugün.
Bugün mü?
Bence o gün bugün değil. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün çok güzel bir video yapıyoruz. Öyle bir video olacak ki bayılacaksınız.
Nasıl bir video usta?
Çünkü bir ekip denizin ortasında bayılacak, bir ekip de ıssız, sakin, sessiz bir çölde bayılacak. İki ekibi de farklı farklı yerlere bırakacağız.
Evet.
Ve bu iki ekip mücadele edecek. Mücadelenin sonunda çok büyük bir ödül var. Ama ödülü söylemeyeceğim.
Biz her türlü koşulda yarışmaya hazırız. Enes'i seçiyorum.
Aynen.
Mümkünse
Yok, hayır, seçemez.
Yok. Niye ne seçiyor? Yazı Tura.
Ben seçebilir miyim?
Seç.
Tamam.
Yazı.
Yazı dedi, ben de Tura dedim.
Yazı.
Yeni çıkan 5 lira ha.
Sen Tura mı?
Yazı geldi.
Yazı gel.
Yazı geldi.
Kimi seçiyor?
Enes'i seçiyorum.
Usta o haksızlık oluyor.
Ya ben bundan oynamak
Murat abi.
Yo.
istemiyorum.
Usta ne diyorsa odur, haksızlık yok. Murat abi niye seçim ki?
Değil.
Dişleri çürümüş artık.
Ya hadi gidin Allah aşkına gidin.
Ya.
Başarılar dilerim.
Niye aldın? Kuvvetli adam.
Dağla bayırla yarışırken bir de engelli olacak yanımda. Onunla birlikte mücadele edeceğim.
Ya engelli arkadaş.
Teşekkür ederim. Murat'la, engelli Murat'la.
Sen şimdi koşacağız, yarışacağız, yorulacak, edecek.
Ona da mücadele.
Bence de hadi hızlı.
Ben bunu niye aldım ki?
Bak bir dakika. Arkadaşlar gideceğiniz yer deniz ya balık istiyor.
Allah ben de bunun yanı.
Tamam.
Tamam hadi başlıyoruz.
Geçelim.
Hadi bay bay. Tamam.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Evet arkadaşlar. Bulunduğumuz alan şu an bir tarafımız kumsal, bir tarafımız deniz. Şimdi bir bölümü burada çöle bırakacağız. İki kişiyi de denizin ortasına bakacağız. Giderken motorla gidecekler ama dönerken o motoru kesinlikle çalıştırmak yok. Kürekleriyle artık el becerileriyle, kol kaslarıyla. Mami de zaten spora başladığı için.
Hayır, yeni başladım. Bir şey söyleyeceğim. Ama bu kol kasıyla bunun alakası yok. Biz gelemek ki oradan.
Çok konuşuyorum.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Yani.
Yarışmayı biz kazandık zaten.
Aynen.
Niye de?
Şimdiden hayırlı olsun.
Niye kazandık biliyor musun? Bu rüzgar muhtemelen bunları karşıya götürecek. <laughs> Biz buraya bir şekilde oradan koşarak, yürüyerek bir şekilde geleceğiz.
Ama bunların adil olması için sana güveniyorum bak. Biz ne kadar mil uzaktaysak deniz yoluyla onlara da öyle uzağız.
Oğlum çok uzak. Çarpı 2. Bundan 2.
He.
Çünkü sen...
Çarpı 2. Çöle bıraktığınızda arka tarafı çölü komple dağın etrafını mı dolanmamız şart? Yoksa çölden buraya gelmemiz yeterli mi? Ben
Vallahi beni o bu ilgilendirmiyor. Buraya ilk gelen ödülünü alır.
Olmaz o.
Sen istersen karaya koş, karadan çık gel. Hiç fark etmez, tamam mı?
ya kanadım varsa uçabilin.
Aynen öyle.
Tamam.
İstiyorsan tarafına bir şey de takabilirsin. Hiç fark etmez.
Tamam oğlum.
Pervane takarım ben. Arkana pervane takacağım.
Oğlum ben baban gibi kucak.
Arkana pervane tak.
Ya ben bundan olmuyorum.
Biz başlamak istiyoruz, yarışmak istiyoruz arkadaşlar. Bunlar da yarışacak yürek de yok. Şimdiden birbirlerine düştüler. Yaşar Usta ödülü de tam söylemedi, net söylemedi.
Ödülünüz, ben burada yemeğinizi yapacağım. Onun ekstrasında kazanan kişilere, iki kişiye iki tane hediyem var.
Kişiler kimiz var? Ne?
Ama hediyeyi şu an buraya getiremedim. Kusura bakmayın, affola.
Yok.
Bayram geldi diye birer tane kıyafet alıp kıyafet vereceğim.
Tutar. Oo.
Ama şimdi şöyle. Kazananın kim olduğunu bilmeden kime ne kıyafet alabilirim?
Evet doğru.
Bedeni belli der.
Tamam.
Ayakkabı, pantolon, <coughs> tişört veya gömlek, ne istersen.
Kaybedenlere
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Benim söz vermeme gerek var mı?
Ben sözüne güveniyorum Uğur'un.
Sizleri şimdi geçip yerinize kadar bırakacağım.
Sizi ben bırakamam. Kusura bakmayın, beni tekne tutuyor.
Motorunuz var.
Allah çarpsın beni de tutuyor.
Ben karışmam. Biz çöle gidiyoruz.
Arkadaşlar her türlü biz kazanacağımıza inanıyorum. Neden derseniz çünkü rüzgar bizden yana.
Kardeş benim ayak.
Bizim gideceğimiz yer kara. Kara parçası.
Kara olduğu için biz koşarak.
Rüzgar da arkamızdan esiyor. Fırlayacağız. Ama bunları rüzgar vurdukça istedikleri kadar kürek çeksin. Tuzla'dayız ya. Mersin Anamur'dan falan çıkarsınız muhtemelen.
Aynen marinaya geçersin.
Bir şey söyleyeyim. Murat abi öyle siz yenin.
Enes'in yerine de kıyafeti sana alsın.
Murat abi yenin. Ayakkabıyı ver.
Ben kendim benim olsun. Benim ayakkabım yok. Düğüne gideceğim.
Ayakkabı senin olsun, tişört benim olsun.
Tamam söz.
Kabul, kabul, kabul.
Tamam.
Ama ben Murat abiyi oyalayacağım bir kaka.
Tamam.
Uğur bir yeri çizmeyin de kardeş.
Uğur, umarım çok uzağa bırakmazsın bizi.
Yok yok, ben insafsız adam mıyım ya?
Yani çünkü acız ya kardeş. Aç aç güneşte.
Ama bak ne dedim, onlar neyse sen çarpı ikisini dedim.
Biz koşarak gitmemiz lazım Enes.
Kardeş biz nasıl geleceğiz Sefa bunu?
Kardeş zaten bu abo ben terliği vermem Uğur, çalı dikenli.
Benim ayağımda terlik yok. Ayakkabıyı oraya bıraktım.
Murat amca bu kadar hep sığ ki.
Bataklık değil mi?
Buraya düş gerek. Ben yüzme bilsem de öyle olsun.
Ya rahat ol ya.
Arkadaşlar şu an bırakacağım adrese, konuma geldik.
Çok kolay olarak görüyordum ben bunu. Ama şu an çok zorlaştı. Nereye getirdin? Dönderdin, dönderdin, dönderdin. Ne tarafa gideceğimizi şu an bilmiyorum.
Bilerek gönderdim ki siz yerinizi bulamayın.
Bari mangalı bir an önce yakın da duman çıksın da oraya gelek.
He ya. Dumana gel dumana. Bir an önce yak mangalı.
Uğur. Lan kardeş Mustafa ne tarafa gideceğiz biz?
Arkadaşlar şu an Sefa bıraktılar. Biz şu an motor iptal, motoru çalıştırmıyoruz.
Hadi çek Murat abi. İlk sen çek başla.
Bayrağa bakın. Bayrağa bakın, rüzgar böyle. Gideceğimiz yönde şu karşı taraf ama yani küreklerle çok zor. Sen şimdi kaptanlık yap. Dengeli otur.
Ya ben kaptan mıyım?
Oğlum.
Evet aynen böyle Murat.
Baba ne tarafa gideceğiz biz?
İster bu tarafa git, ister bu tarafa git, ister bu tarafa git. Nereye gidersen git.
Çok döndük kardeş şeylerin içinde, kumların içinde ya. Başlıyoruz o zaman.
Evet, telefonlar alayım.
Kardeş buraya gelip de burada telefonla taksimi çağıracağım ben.
Telefonu ben bıraktım, bir çakmağım var. Yok.
Burada otostop mu çekeceğim? Telefonu niye alıyorsun?
Yok. Vallahi yok.
Ben burada telefonla ne yapabilirim? Ha yönümü öğrenmek için oradan birini ararım diye alıyorsun değil mi?
Kameraman. Kameraman. Bunlar bir şey yaparsa bana söylüyorsun, tamam mı?
Tamam.
Anında burada.
Ben telefonum içeride.
Tamam.
Tişörtleri çıkart.
Bizi öyle bir yere getirdi ki hiçbir hile yapacak şeyimiz yok.
Tişörtleri mi çıkarır?
Tişörtleri çıkart.
Hile yapar... Au!
Sen niye terliğin yok?
Bak bak bak. Telefonu saklamış ne yapacaksa. Terliği de mi alacak? Lan dikenli dikenli.
Terli de al içeri. Oğlum onun yok, seninki olur mu ya?
Kardeşim terliği versene diken.
Bunlar ne ya?
Allah'tan güneşten korur bizi. Tepelerden görünmüyor arkadaşlar nereye gideceğimiz. Bu tepelerin arkasında bir yerdeler.
Ya Lil. Ya lil. Anam. Oğlum bu ne?
Başlayabilir. <laughs>
Allah yolunuzu açık etsin, gidebilirsen.
Ya diken var diken diken.
Kardeş.
Ben nereden gideceğim oğlum?
Arabayla bir şekilde bulun bize sor bir de.
Allah yardımcınız olsun.
Bak.
Sağ yap.
Oğlum sağ de gerizekalılık yapma. Bana diyecek ki şu yöne gideceğim.
Bak şu yöne gideceğim.
Tamam.
Sağ yap. Aynen böyle. Aynen. Gel. Gel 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 gel. Aynen.
Sen ağzına sıçarım. Tamam mı? Bak beni sinir etme.
Abi ben sen...
Gerizek mal mısın oğlum sen?
Sen ekip arkadaşın değil miyim ben senin? Ha?
Ekip arkadaş yön veriyorum abi.
Tamam. Kapa çeneni. Bu ne oğlum, bu hareket ne?
Baba kazanmamız lazım.
Hadi gidelim.
Kıyafet falan önemli değil. Acım, o yemeği bizim yememiz lazım.
Ben de acımdan ölüyorum. Bir an önce gidelim kardeş.
3, 2, 1.
2, 1.
One by one, billion by billion, been holding up.
Evet arkadaşlar, şimdi onları bıraktım yerlerine. Mami ile Murat abi de tekneyle gitti. Allah bilir nereye gittiyse. Zaten Sefagil'de herhalde bir 3 gün sonra falan buraya ulaşır. Bu gidişle ne ödül kazanır ne kebabı yiyebilecek olan olur. Biz yaparız, biz yeriz. Hiç önemli değil. Biz dükkanımıza geçeriz. Fazla 3 saat burada beklerim. Fazlasını beklemem. Ben şimdi hazırlıklarımı başlayayım.
Bak akıyoruz lan. Hiç gidemiyoruz lan, sana bir şey değil mi?
Aynen.
Abi ciddi söylüyorum bak şu karaya bak. Rüzgar var rüzgar.
Valla motoru açak mı?
Abi motor açmak yasak.
Geçmiyor.
Nasıl yasak? Hile yapıp nereden bilecekler ki?
Ya niye salak gibi ben çekiyorum? Gel şuraya.
Time for a girl on time. Time for a girl on time.
Enes, deli dana gibi niye sağa sola koşup kendimizi yoruyor?
Ha. Zaten acımdan öldüm. Gidelim.
Yolu bulamıyor. Bak senin yüzünden gene kaybettik. Bak Uğur bu tarafa gitti. Belki de adam arabayla etrafımızda dönüyor. Arabayı takip edersek bu tarafa gitmemiz lazım.
Hadi gidelim.
Ama hala onlar görünmüyor. Ayağıma diken batıyor. Bak kendine bak. Bir daha yarışsak yenerim seni ha.
Yenersin de.
Kesildin değil mi?
Yeter. Ayaklarıma başarı batmaya başladı.
Ya her zaman gücünüzü, ah diken. Gücünüzün hepsini bir anda kullanmayacaksınız ki kondisyonlu olasınız. Enes son gücünü koşmaya harcadı.
Aa! Allah'a battı.
Bak dikenlere bak Mustafa.
Ya Sefa.
Dikenleri görüyor musun bak? Kellemizi niye alıyorsun kardeşim sen? Mami Gül'ün ayağına diken batmayacak mesela.
Abi biz aslında hata ettik ya.
Niye?
Kayak bize kötü oldu.
Abi yere değdi.
Bak şu anda var.
Vallahi değdi.
Murat abi gel.
Mami, Mami dur. Böyle gideceğiz. Nereye gidiyor?
Tamam sen de vur. Ben yoruldum.
Mami çek ya. Hadi bize hiçbir şey vermedi bu adam. Ne su verdi.
Hoppa! 1 2. Hoppa!
Uğur bize yanlış yaptı, hile yaptı. Niye biliyor musun? Yürüyen adam bizden daha hızlı gider bu şekilde.
Kardeş lan terlik yapak mı?
Nasıl yapacağım?
Kardeş çok kötü ağrıyor ya. Var mı?
İp gibi bir şey lazım. Vallahi kardeş ayaklarımız mahvoluyor lan. Şu dikenlere bak. Yürürken her yerde denk geliyor. Terliğimizi de aldılar. Gidebilmemiz için şişelerden ayağımızın altına bir şey yapmamız lazım. Hiç bu kadar zor beklemiyordum ben bak. Enes suda gitmek daha kolaymış kardeş. Suyu bize verselerdi keşke ya.
Şimdi ne kadar uzaklıkta olduğunu biz drone ile takip ediyoruz. Buradan bakabilirsiniz. Denizin içerisine bıraktığımızda takibimizi sağlıyoruz şu an burada. Bunlar zaten size gelemez. Murat abiyle Mami orada birbirleriyle gelirler.
Murat abi biraz motoru çalıştıralım aramızda kalsın. O sahneyi keseriz. Söz mü ben sana?
Yok oğlum.
Drone gitsin. Drone'dan aykırılar. Drone gittiği anda bak ya.
Baksana sanki biraz gidiyor ya. Şu an bu fazlalık değil mi burada?
He. Atak suya atak.
Şişe.
Ya beni bıraksanıza ya.
Şişe. İki kişi gitsek çok rahat gideriz.
He. Seni boşa çekiyor biz amına.
Doğru mu?
Atla lan suya.
Tamam da 70 kiloyum.
Atla lan.
Sen nereye gidiyorsun?
Şişe arıyorum şişe.
Elektrik falan olmasın. Koparmam lazım. Gidemezsin dikenlerden. Vallahi gidilmiyor. Bak ayağımın altına şimdi terlik yapacağım. Sen terliğimizi de alsan ne yaparsan yap Uğur. Biz hayatta kalmaların adamıyız. Her türlü yolumuzu buluruz. Rahat ol sen. Al sana terlik.
Bana da yap lan.
Hah. Bak şimdi nasıl olacak. Arkadan da bağlayayım mı? Arkadaşlar fazla zamanımız yok. Ama yine de dikenlerden gidemiyoruz. Bunu yapmak zorundaydım. Terliğimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Sen anca deli dana gibi koş Enes. He. Tüm gücünü 2 dakikada bitir.
Kardeş aklın var ya kimse de yok. Yemin ederim. Allah'ıma kitabıma kimse de yok. Helal olsun lan. Sefa'nın beyni çalışıyor harbiden. Benden fazla çalıştığı belli, bak hemen buldu.
Yalnız Enes, adamlar muhtemelen şu an kürek çekiyorlar.
Heh. Bize hemen bunu.
Allah'tan rüzgar var arkadaşlar. Rüzgar onları ters yöne götürecek. Yoksa kazanırlar. Eğer Mami sözünü dinlerse zaten Murat abi ayarlayacak.
Sefa beni burada bırakma, bekle.
Abo terliklere bak Mustafa. Dikenlerden kurtuldum. Bak hele nasıl oldu?
Tuğ yukarıda mı hala kanka?
Yok. Bence motoru çalıştırak.
Ya çalıştı.
Aynen birazcık gidek abi.
Kıyafeti sana lan söz veriyorum ikimizin arasında ya.
Şimdi bak bir sürü bizi izleyen insanlar var. Benim böyle bir şerefsizlik yaptığım nerede görülmüş?
Bu adam sen her şeyde...
Neyse buralara geç. Tamam, biraz çalıştıralım mı? Mami dengeli oturun kardeş, dengeli oturun.
Bu adam ben çekiyormuş gibi yapayım mı?
Kardeş ben gidiyorum. Ne yapıyorsun? Örgü mü örüyorsun ya? Bu ayağın altına.
Ha. İyice dola.
Zamanımız yok diyorum, sen burada oyun oynuyorsun.
Tamam. Sar. Sar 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 sar. Sar.
Şuradan destek alsın dur.
Ne bu?
Destek destek, ayak desteği. Fırtmasın diye.
Dur dur Sefa ne yapıyorsun? Yürürüm dur. Yürüyeyim bana.
Ha, yürü bak.
Sefa oğlum olmuyor bu, böyle olmuyor. Boynumu bir dikiyor.
Gel. Gel küçük küçük gel. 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 Oğlum sök şunu da yürü hadi.
Bağla bağla.
Zamanımız yok.
Bize ne su verdiler, ne ekmek verdiler, ne yiyecek bir şey verdiler.
Sefa'yı görünüyor mu çölde? Yok.
Arabaya çıkar.
Martılar var. Martı yumurtası var.
Arkadaşlar şu an yola indik. Arabayla geldiğimiz yol bura. Bak arabanın izlerini görüyor musun?
Aynen.
Şu an doğru yerdeyiz ama yol kıvrımlı. Böyle dönüyor, böyle dönüyor. Kıyı kenarından gidiyoruz şu an.
Kardeş terlik çıktı ya.
Çıkar çıkar, yoldayız zaten, çıkar. Bakın arabayla geçtiğimiz yerler arkadaşlar. Bizi öyle bir yere bıraktı ki 2-3 kilometre şu an yürüdük. Yolu bulduk. En az 4-5 kilometre daha yolumuz var. Bak kıyıdan ilerliyoruz. Şöyle bir sıkıntımız var. Yolu göster. Yol Dönüyor araba yolu böyle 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 kıyıya iniyor çıkıyor. Tekrar istersen Enes. Bak geldiğimiz yol bura ama şu karşıya gideceğiz. İki tepe var. Tepeleri aşarsak kestirmeden şu şekilde girersek çöle. İki tane tepe açtığımız zaman karşıda bir yerde onlar. İki tane tepe aşacağız. Ama kıyıdan gidersek kıyı böyle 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 uzun.
Ha, kıvrım kıvrım.
O yüzden tekrar çöle girmemiz gerekiyor kardeşim buradan.
Girek o zaman.
Hızlı. 3 kilometre 4 kilometre geldik araba yolu. Buradan araba yolundan gidersek 5 kilometre. Tekrar çölden gidersek 3 kilometre falan yarıya düşüyor yol.
Martı yumurtası arkadaşlar bak. Bir. Arkadaşlar şu martıların yumurtaları bunlar.
Ne olmuş?
Bunlar boş.
Oğlum Murat amca yürüyek mi şuradan? Yılan falan olur mu? Oha önünde 4 tane.
Var, iki tane burada var.
Allah Allah. Her yer yumurta dolu. Allah Allah. Hiç civciv çıkartan var mı acaba Murat amca? Ay. Allah çarpsın yavru.
Yani zarar vermiyoruz.
Bak. Zarar vermiyoruz ama bakalım dedik arkadaşlar. Koy geri koy ya.
Burada. Arkadaşlar çubuğu versene.
Ne yapacaksın?
Bir şey yakaladım bak. Bu hayvanların yumurtalarını burada yiyen bir şey var. Size göstereceğim. Ben şu.
Ne o?
Bak.
Oo.
Bak akrep.
Attı yemin et.
Allah çarpsın.
Murat abi.
Gel gel gel.
Ellemem. Ellemem.
Gel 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 gel. Akrebe bak gel.
Ne?
Bak şunu al. Bak. Bir sopa daha ver.
Hani?
Bak akrep.
Oha. Bakayım bakayım dur. Oha. Akrep mi yiyormuş bunları?
He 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 he.
Bak. Demek ki akrepler mi yiyor? Murat amca sokar mı o? Murat amca beni soktu mu acaba? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Akrepler alttan yumurtayı yiyor. Suda gezmez değil mi akrep?
Ha suda gezmez. Bir şey göstereceğim. Bak bu sadece bilgilendirmek amacıyla. Normalde bu hayvanların burada düşmanı yok.
He.
Bak yavru çıkmış tek tük. Bak yumurtalara bak. Ben dedim ya delik delik. Bu yumurtayı bunu içten içe bu yiyordu akrep.
He.
Anladın? Bu hayvanlar üreyemiyor. Bence burası biz yalın ayak bastık ama akrep dolu.
Abi yemin ederim şu an var ya beni öldürsen ben gidiyorum Murat abi. Murat çarpsın. Berkay. Abi gel gide gele ya.
Deveye sormuşlar neren demiş deve. O da demiş ki neren doğru ki demiş. Senin neren doğru ki? Koşu yarışında bütün enerjisini harcayan oluyor.
Kardeş bir yere oturak diyorum sana, yoruldum ya. Bunlar daha kürek çekiyor Sefa ya, biz geldik olduk hemen hemen ya. Otur şu gölgeye, ha şuraya otur. Gel kardeş ya.
Mek mesele değil de bu kadar uzağa bırakılır mı ya? Biz burada soluklanak diyoruz da adamlar bak yarış.
Oğlum kalk. Kalk oğlum kalk.
Mami herhalde hile yapıyor. Buldum. Mami bizi kandırmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Bize dedi ki biz işbirliği yapıyor dedi. Murat abi oyalayacağım dedi. Bizim rahat davranmamızı sağlıyor. Koş Enes koş. Cin gibi bak hele.
Ben daha...
Ben sizle anlaştım dedi. Biz yavaş gidek diye demiş.
Ya yürüsene.
Sefa.
Ne yapıyorsun burada?
Ayağım yandı ayağım.
Kardeş yürü gidelim.
Vallahi.
Gelmiyorsan gelme ya.
Şerefsiz!
Seni mi bekleyeceğim ben burada? Adamlar geldi geldi tekneye yetişti oraya. Yürüsene.
Şerefsiz! Şerefsiz! Gel buraya. Niye ittin lan? Kardeş sen niye beni ittin ya?
Hadi yakala.
Kardeş bir an önce gide gele kardeş. Beni mahvettin Sefa ya. Galiba bak hele ya.
Geri yola çıktı, kıvrımlı yola. Enes.
Hadi ora bataklık olsaydı ne yapacaktım ben?
Ben seni kurtarırdım. Ben seni niye ittim biliyor musun?
Niye?
Biraz hızlanak beni kovala diye. Hadi kovala beni.
Hadi.
Arkadaşlar orada bir yavru var.
Hani? Hani?
Ha.
Hah.
Yok.
Ha, yaşıyor mu? Diğer yavrunun yanına koy Murat amca.
Ha buraya koyuyor.
Murat amca akrep dolu, ben gidiyorum.
Ha yemin ediyorum burası demek burası akrep dolu. Kardeş buraya akrep nasıl gelebilir ya?
Gelememişler bak. Adaya gelebilmişler. Ben de zannediyorum ki kıyıya geldiler zannediyorum bak. Buradalar, görüyor musun?
Onlar şu an hazırlık yapıyor ama çıkacaklar, biz çıkalım.
İmkanı yok artık, yarışma bizde. Arkadaşlar bu arada emeğimizi gördünüz.
Ben hak ettim. Üstüm başım ıslandı, alacaksınız. Bilmem kim alacaksa Uğur mu alacak?
Yorumlara da yarışmayı kimin kazanması gerektiğini, kimin hak ettiğini yorumlara yazın. Bunları adaya mı bıraktılar? Bunlar nereden geldi buraya?
Ulan ne yapıyor şurada?
Bunlar ne yapıyor orada?
Bilmiyorum.
Ama bunlar oraya sudan gidene kadar biz her türlü gideriz. Bak. Hedef bura arkadaşlar. Mangal yanıyor. Biz de buradayız. Mamigil'le karşıda adadalar. Çok iyi geldik. Bizi çok uzağa bıraktılar ama. Bak onlar orada aynı hizadayız. Varış noktası da orada. Ama buraya gelene kadar 6-7-8 kilometre yürüyüp koştuk, yürüdük.
Onlar bir de kürek çekerek gelecek ha.
Bilmiyorum.
Yengeç olur ha yengeç. Büyük yengeç.
Yemin et.
Gel vallahi kıyıdan gel.
Ben nereden gideceğim? Akrep alttan delik delmiş yumurtayı yiyor. Akrep elinde.
Dur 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 öyle dur be.
Dursun orada.
Bu öldürür mü?
Kuyruğunu kesti herhalde.
Nasıl?
Yumurtaları delmiş delmiş yemiş. Daha orada kaç tane akrep var biliyor musun? Bak gündüz yiyordu. Burada gece gel. Akrepten adım atamazsın.
Murat amca beni şu an akrep sokmuş olsaydı zonklama olurdu değil mi?
He.
Sana akrep mi soktu?
Ha, soksa sokar değil mi? Soktuğu yer belli olur ama.
Normalde burada bir ton yavru alırlar bunlar. Yavrular çoğalır, hepsini akrep yiyor.
Arkadaşlar onlar da harekete geçti. Şu an tekneyle gidiyorlar da. Hızlı gidelim, hızlı Enes. Bak adamlar kürek çekiyor ha.
Şuna bak hele. Bu yiyor. Hepsini bu yiyormuş bu.
Yarışmayı belki kaybedebiliriz. Çünkü orada çok oynadık ama çok büyük bir iyilik yaptık. Ama bence bir tane yok orada.
Şu an.
Ben şu an videoyu ben birazcık unuttum.
Bence.
O kadar canım yandı ki. Kankaların hepsi yemin ederim Berkay hep çıkartmış böyle böyle videoyu izlersin. Yavrunun da bir tanesi çıkmış orada böyle. Biri de suya düşmüş yavrunun.
He kurtardık.
Murat amca yavruyu kurtardı.
Bak direkt çekelim buradan.
Ayıkmasın. Aa Sefa koşuyor Murat amca. Sefa!
Ne oldu lan?
Şuradaki ada var ya ada!
Sağa girsin sağa.
Murat amca ben sana bir şey söyleyeyim.
Göre göre geliyorlar.
Yendiler Murat amca. Çalıştır motoru.
Sür.
Ya yendiler.
Ya yapma şunu, sür ya.
Biz o adaya girmeseydik.
Adamlar demesinler motorla geldiler diye. Biz şerefli insanlarız. Ben adımı lekelendirmem.
Motorla geldik ama.
Motor geldi motor Enes. Motorcu geldi motorcu.
Alak mı?
Motor alak mı çocuklardan?
Alak elinden alak.
Gel gel isteyek. Dur. Dur. Gençler nereye?
Nereye baba?
He. Motorunuzu 2 dakika verir misiniz?
2 dakika verir misiniz ya?
Bir yarışmadayız da.
Adamsın. Bunu da.
Yavaş yavaş gelin arkamızdan.
Hadi Sefa sür.
Marş basıyor mu?
He.
Basıyor basıyor.
Motorla gidiyorlar.
Ne yaptılar?
Bak hile yaptılar. Ben saymam. Çalıştır motoru.
Çek, çek onu çek.
Çalıştır abi. Ben saymıyorum lan. S**erim ha.
Biz kazandık. Kardeş nasıl gelirsen gel demedim mi? Motor aldık çocuklardan. Kardeş nasıl gelirseniz gelin dedim. Vallahi bak öyle dedim.
Aynen. Aynen öyle dedin. Bu da oğlum.
Kazandık arkadaşlar. Terlik yaptım geldim.
Terlik yap. Benimki düştü.
Kardeş ayakkabıyı aldım diken mi atıyordu?
Beni göle fırlattı bak bak.
Kazandık lan.
Ben öyle bir şey dedim mi orada?
Vallahi dedim kayıtlar gelsin.
Nasıl gelseniz gelin diye bir şey dedim mi?
Ben
Valla beni o bu ilgilendirmiyor. Buraya ilk gelen ödülünü alır.
Olmaz o.
Dedi.
Dedin abi.
dedim.
Dedim mi?
Dedi.
Dedin.
Tebrik et.
Tamam.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Alkışlayın lan.
Alkışlayın alkışlayın. He.
Tebrik ediyorum.
Kayıttan çektin değil mi?
Evet.
Biz buradan namusumuzdan gelirken motorla geldiler. Ben burada motosiklet mi bulacağım? Araba mı bulacağım kardeş? Konuşsana k***lere.
Doğru.
Otobüs mü geçiyor burada?
Doğru.
Yok. Şimdi Sefa'nın eline vereceğim.
Kardeş halimize bak Uğur.
Kazandık ya. Bak hele şu halime.
10 kilometre koştuk kardeş. Hakkıyla kazandık yarışma. Arabayla öyle bir yere götürmüşsün ki bize. Yola iniyor.
Bir şey değil mi? Ben bile gelirken yolu kaybettim.
Yol. Lan yola iniyor. İzini takip ediyor.
Ciddi mi?
Vallahi.
Yol çok uzun. Dağlardan geliyor. Hoş geldiniz.
Ben oynamıyorum. S**erim böyle işi.
Daha karpuz kesecektik.
Kardeş ben seni gördüm motorla geldim. Bu ne lan?
Baba ayağıma diken batıyordu. Terlik yaptım orada. Biri yolda düştü.
Sefa bir şey söyleyeceğim kardeş. Niye motorla geldin?
Nasıl gelseniz gelin dedi. Siz de teknenin motorunu çalıştırdınız. Hile yaptınız.
Yok, teknenin motorunu biz seni şurada gördükten sonra çalıştırdık.
Çalıştırmadınız.
Biz orada yavrular gördük, belgesel çekiyormuş gibi sahne çektik, izlersin şimdi.
He. Biz de kazandık çok iyi.
Bunlar motorla gelmiş.
Geç geç.
Bir de helikopterle gelseydi ben size yok mu diyecektim.
He.
He.
Ama biri deniz yolu, biri kara yolu kardeş çıktı.
Bizimki çok uzaktı yemin ederim.
Aynen.
Yüzerek gelecek tekneyi bırakıp.
Bu arada motoru çalıştırdılar teknenin, duydun değil mi? Biz motora bindik, onlar da motoru çalıştırdı.
He, onlar da
Yo çalışır mı?
çalıştırdılar.
Kameraman.
Yok falan yok. Kameraların hepsinin tüm kayıtlarına bak.
Şu an akrebin zehri. Oğlum niye yaptınız?
Şurada sizi gördükten sonra motor...
Niye şeylik yaptınız?
Pardon siz bir motor...
Geldik sahilde gezen gençler.
Ona... Akrep ha! Akrep!
Anladın.
Vallahi akrep. Çöz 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 çöz.
Çöz çöz. Sokar ha.
Vallahi sokar ya.
Çözsene şunu. Çöz çöz. Dur yaklaştırma dur.
Sefa ben çözeyim ben onu bu.
Dur dur ayağıma dolandı dur dur. Nereye gitti? Yapma bak bana yumruğu yene Murat abi.
Aa burada.
Arkası var mıydı onun?
İğnesi de var ha.
Var.
İyi ki sokmadı bana.
Murat abi lütfen bana öyle şeyler yapma.
Ben orada gittim hayvan dedektifi gibi belgesel çektim.
Biz neler çektik?
Civcivler, mivcivler, yumurtalar ve bu adamlar motorla geldiler. Senin vicdanına bırakıyorum ve ben hiçbir şey demiyorum. Şu dakikadan sonra da konuşmayacağım.
Bak bak. İcat yaptım icat.
Ama o şu ayağını indir önce.
İcat
Sen dediğin doğru, haklısın kardeşim.
Tamam, tamam. Hakkımızı ver. Haklıysam hakkımızı ver.
Bekle tamam bak şöyle.
Tamam.
Sen burada hani dedin ya nereden gelirsen gel.
Ben mi dedim?
dedin. Kanadın varsa uçabilirsin dediniz Murat abiye.
Ben de demişim. Onun için bir şey diyemiyorum.
Tamam kardeşim, ne diyorsan olsun. Değil mi?
Tabii.
Yani. He.
Ne o?
Biz üçümüz anlaştıydık zaten.
Bir şey diyeceğim.
Murat abi Mami yavaşlatacaktı. Orada yumurta belgeselini boşa çekmedi.
Evet.
Biz buna kıyafet vereceğiz.
Evet. Sen bir kere de niye sen satıyorsun beni sürekli lan?
Ben belgesel çekeceğiz bir
Sen her zaman satın.
Seker.
anda.
Bunlar anlaşma yapmışlar.
Bir dakika nasıl yani ben anlamadım şimdi.
Giderken Mami dedi ki kardeş bana kıyafet verirseniz dedi ben Murat abi engellerim dedi.
Bunlar
Yumurta belgeseli çek.
Niye her şeyi hiçbir şey aramızda kalmıyor?
Ayıktılar ama. Ayıktılar.
o zaman bunlar üçü cezalı. Bak ben namusum.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben sizin üçünüze de kıyafet almam öyle bir şey varsa.
Yok. Biz kabul etmedik.
Adaletsizlik yaptırmam ben.
Mami öyle dedi ama Murat abi yavaşlattı.
Yalan söylüyor oğlum.
Biz kabul
Namusumla ben geldim oradan buraya kadar.
Tamam ha.
Ne diyorsanız olsun biz geldik baba. Yemeği yiyek de.
Adalet diyorlar ya. Tamam yemeği verelim. Murat abi müsaaden varsa.
Tamam.
Ama kıyafetin hiçbirini almam. Sadece sana alırım.
Murat abi.
Sizin videolarda hile yapıyorlar kardeş.
Mami o zaman kardeş bak dediğim gibi yemek istiyorsanız yemek amenna. Ama onun haricinde size kıyafet miyafet almam, Murat abi alırım.
Ben kıyafetler ben istemiyorum.
Tamam götür Murat abi bir pazardan bir kamyon al. Bir kamyon alsan zaten senin aldığın mağazadan bir çık.
Ben bit pazarından niye giyineyim oğlum?
Sen nereden alıyorsun bunları? Yemin et.
Esma şey ki belki param yok.
Yemin et. Evde deterjan biter diye banyo yapmıyor bu adam.
Ben ne olursa olsun adaletten yanayım. Bu üç tane sahtekar anlaşmış yine Murat abi ezmeye çalışmış. Abi ben garibanın hakkını yedirmem.
He, teşekkür ederim.
Gel Murat abiciğim.
Niye bana gitsin bit pazarından alsın ya?
Sen nereden ne istiyorsan ben sana onu alacağım söz.
Kardeş yemeği yek. Biz acık. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Yemekte Murat abi verirse amenna, vermezse yap bir şey yok.
Elimi öpsün. Gel Enes sen de öp.
Verici mi yemek bana?
Karar vereceğim.
Kazandığımız yarışmayı kaybettik ya. Mami sen niye hile yaptın bize?
Hep Murat abiden yoksa yemek de yok.
Niye öpüyorum ki?
Öpeceğim.
Eşyası ne yiyeceğim bu?
Tamam öpeyim. Ama biz seninle neler çektik gördün değil mi ahreple bak.
Tamam öp. Tamam hiçbir şey vermiyorum bunlara. Hiçbir şey.
Yemek de mi yemeyiz?
Tamam yiyin hadi yiyin, acıdım. Gene şu vicdanımı var ya, vicdanımı şey yapamıyorum.
Kara vicdanlı, kara vicdanlı.
Fikrimi değiştirmeden git.
Koştuk, terlik yaptık, suya düştük, dağları açtık, mücadelemizi gördün. Finalde de yaklaştı bunlar. Biz yürüyerek de kazanırdık ama nasıl gelirseniz gelin dedi.
Aynen.
Motorlulardan otostop çektik, motor aldık ve motorla geldik. Oradan buraya zaten gene biz kazanıyorduk.
Mami baktı bunlar motorla geliyor, biz ondan sonra motoru çalıştırdık.
Oraya kadar çalıştırmadınız mı motorla?
Yok.
Tamam. Rica ediyorum reç verir misin burada? Ufak bir gir. Niye dürtüyorsun ki beni? Ama lan söz veriyorum ikimizin arasında ya. Söz.
Bir sürü bizi izleyen insanlar var. Benim böyle bir şerefsizlik yaptığım nerede görülmüş? Tamam biraz çalıştıralım mı? Geri zekalı mı?
Hile yapmış. Uğur, motoru çalıştırmışlar kardeş.
Beni kötülüyorsun. Beni...
Ama motorla gelmişler tekneyle bak.
Madem bu bu kadar dürüstlük yapıyor, beni de keriyor ya.
Tamam.
Ben de diyorum ki reç kamera verilsin. Murat'ın yaptıklarını izle, ondan sonra karar ver.
Namusun şerefin üzerine sana soruyorum.
Namusum şerefim üzerine yemin ederim oraya bir gittik. 3-2-1 kayıt dedik. Biz böyle gidemek dedi. Motoru çalıştırın dedi.
Ya.
Motoru çalıştırdı, öyle geldi.
Ya.
Bak öyle bir şey olduğu için hiçbirinde kıyafet yok, yemek yiyorlarsa benim gönlümden kazanmadılar ama benim gönlümden benim Yesinler.
Tamam. Ben de bir şey söyleyeyim.
Ama ben bunların ne kadar adaletsiz, bunların ne kadar hain, bunların ne kadar aşağılık bir adam olduğunu bildiğim için.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Rica ederim, ne demek?
Ama ben dürüst olup anlattım sana.
Canın sağ olsun.
Evet, o konuda haklısın.
Ama bir şey...
Ama emin ol ki seni saf dışı bırakmasam sen bunu yine anlatmazdın.
Like atıp en çok yorumu yapanlardan iki kişiye böyle sahilde bir gün videomuzda çağıralım.
He ya.
Biz de birlikte bir kebap yapalım. Onlar da bizle birlikte bizim ortamımıza girsin.
Peki onlar da videoda oynayacak mı?
Oynasın. Oynamaz mı?
Her cezaya kabul olmak zorundalar o zaman.
Evet tabii.
Madem öyle diyorsunuz, 50.000 like gelirse bu videoya, bu videonun altına yorum yapıp Instagram adreslerini yazanlardan çekilişle 3-4 kişiyi alın. Bizle beraber.
Tamam, o zaman yorumlarınıza Instagram adreslerini yazıyorsunuz, biz sizi buluyoruz.
Aynen.
3 kişiyi bizle beraber hep birlikte bir sonraki videomuzda ağırlayacağız.
Konuk.
Orada bizle beraber oynamak zorundasınız.
Aynen.
Her şeyi kabul etmek zorundasınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yemeğimizi yedik. Çok şükür güzel bir video oldu bizim için.
Ellerinize sağlık.
İnşallah siz de eğlenmişsinizdir izlerken. Biz çok eğlendik. Biz çok mutluyuz.
Ve
Dediğimiz gibi aramızda en güzel yorumları yapan Instagram hesaplarınızı da altına yazın lütfen yorumlarınızı. Ona göre 2 kişi veya 3 kişi, kaç kişi dedik?
2.
2 kişi.
3 de olabilir.
3 de olabilir. Bizimle beraber bir sonraki videoya gideceğiz. Orada güzel bir eğleneceğiz. Bizimle beraber videoda oynayacaksınız. Biz ne rezillik çekiyorsak ona göre siz de çekeceksiniz.
Siz de çekin.
Bunları kabul etmek zorundasınız.
Biz de bir gün geçireceksiniz, öyle düşünün.
Evet.
Yani yemek yediriyoruz finalde ama yemekten önce de böyle canımız çıkıyor, 10 kilometre koşuyor.
Aynen, yemeğiniz var. Heh, aynen öyle. Yorum like yapmayı unutmayın. Bizi takip edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet.
Sağ olun.